Uzaktan bir adam geliyor. Dursana bir. Bir resmini çekeyim. Dur dur dur. Hop. Oh man. Kaç metre? Allah biliriz. Sana bir şey söyleyeyim mi? Araba bak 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 şurada araba var. Hop bu bir. Tamam bekle. Nerede nerede? Bana bakıyor. Bu iki.
Ben kozmik karınca hey, anlarsın sen lobiye varınca. Ben kozmik karınca hey, ödemeli çaldır lobiye varınca. Ben kozmik karınca hey.
Aşağıdan geliyor.
Ben de geliyorum. Yolluyorum lobiye. Yolladım bir tanesini. Mübarek ben. Gitti. Bir daha diğerini, diğerini yolluyorum.
Ben dikdörtgen oynuyorum.
Diğerini de lobiye yolladım. Tamam. İkisi lobide.
Tamam abi, şurada açıktan gelenler var. Miniskö.
Sisleyeceğim. Beni görmeyecek şekilde. Geliyorum. Çıkma. Çıktı. Hadi bakayım.
Uzaktan bir adam geliyor. Dursana bir. Bir resmini çekeyim. Dur dur dur. Hop. Oh man. Kaç metre? Allah.